Arkadaşlar bugün sizinle beraber Bro, Brawl Stars'ta kazanmaya çalışacağız. on tur üst üste kazanacağız. Şunu şuraya basalım, evet. Buraya basalım. Şimdi şimdi bakıyoruz, ödül verecek mi bize? Bakalım veriyor mu? Evet, verdi. Şunu almayalım çünkü benim o kadar elmasım yok. Şimdi önce ne oynayacağımızı seçeceğiz. Şunu da seçelim. Evet, seçtik. Şimdi bunu seçelim. Oynayacağız bakalım. Kazanabilecek miyiz yoksa kaybedecek miyiz? Bu oyun Brawl Stars'a daha yeni gelmiş. Ben hiç bu oyunu oynamadım. Ben Ems'im. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şimdi ateş sıkacağım. Bunları alınca ne olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çöp diyor. Ha, ne kadar çöpü toplarsan yirmi tane çöpü toplayacaksın ve kazanacaksın diyor. Tamam, o zaman yaparız. Biz yaparız. Bu bizim işimiz. Ama öldük maalesef. Onlar çok güçlü yani. Biz biraz zor kazanırız. Çok zor kazanırız biz. Öldüm. Öldüm şu anda. Leon da öldü. Şimdi ben bunları şöyle bir sıkayım da gitsinler. Çok öldürmüştüm ya. Sakın beş tane daha almayın bakın. Kaybederiz. Lütfen. Lütfen lütfen. Sakın. Hah, iki tane aldık, tamam. Ama onların beş tane kaldı almasına. Çok. Ve kazandılar ya. Hayır, böyle olamaz. Ems üzüldüm. Maalesef Ems. Ems kazanamayız da kaybedemeyiz de. Ondan başka bir şey seçelim. Mesela hesaplaşma. Tek, çift, üçlü, üçlü, üçleme. Ben tek seçeceğim. Şöyle, ben çünkü tekte çok iyiyim. Öbür üçüncüsü de üç kişi oynamakta. Ben üç kişi oynamayı hiç denemedim. O yüzden denemek istemiyorum. Şimdi bakalım. Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi? Ben şurada şöyle çalılıklara saklanıyorum. Ve Beni göremiyorlar. O yüzden iki kişi kaldığında ben çıkıyorum. O iki kişiyle savaşıyorum. Evet. Şimdi sıkarsam beni anlayabilirler. O yüzden sıkmayacağım. İnşallah beni fark etmez. Heh, gitti. Yedi kişi kaldı. Üstler eriyor. Kalan savaşçı altı. Şunu öldür. Öldür şunu. İki kişi kaldı. Hemen şunları alayım. Kimse almamış mı bunları? Şöyle. Bakayım, tamam, yoklar. Neredesin? Gel artık neredeysen arkadaşım ya. Hadi seninle savaşacağız. Gel. Burada mısın? Burada da yok. Yoksa burada mısın? Yoksa bu üstlerde misin? Evet, buradasın Alprimo. Seni şimdi geberteceğim. Öldük ya. Uf, çok kötüydü. Neyse, sekiz kupa kazandık. Bu da iyi. Açalım bakalım. Ender. elli altı. Bu da güzel. Aldık bunu. Şimdi en son bana şu karakter gelmişti. Bunu ne yapacağız bakalım. Olabilecek mi? Çok güçlü savaşçılar var içlerinde. Neyse ben şuraya şöyle bir saklanayım. Ya da saklanmaya gerek yok ya. Şöyle şuralarda dursak öldürüyorlar kendi kendilerini. O yüzden ben de şunları bir toplayayım. Kimse görmeden. Görecekler. Şuradan şurada saklanalım. Şöyle gidelim. Şimdi ben seni şimdi Gold. Ben seni şimdi yeneceğim. Hayır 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 hayır. Şimdi görürsün. Benim bir ultim gelsin seni şimdi. Al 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 al. Bak bana sakın vurmayın bakın. Bana vurmayın bakın. Bak bana bana vurmayın. Vurmayın bana. Bak ölürüm. Hemen şuradan şöyle.
Şimdi iki kişi kaldık. Sen şimdi görürsün. Ultin olabilir ama beni yenemezsin. Yendi ya. Çok kötüydüm. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.